Selam gençlik. U K A B Gaming'deki hacı emmileriniz yine iş başında. Ben Muaz.
Ben de Halil.
Ve bugün sizlerle beraber neredeyiz emmi?
Allah emme, Emme Craft diyeceğim ama bilmiyorum yani.
Ya Allah Allah, Emmicraft değil ama gibi. Ya da Emmicraft duruyor ama değil de.
Ama Emme Craft gibi de ama değil de.
<laughs> Duruyor da ama değil de.
Be or not to be?
Evet.
That is the question.
Burası eski haritamız arkadaşlar. Siz de fark etmişsinizdir, fark etmişsinizdir.
Evet.
Yani izleyenler biliyordur zaten, hemen anlamıştır. Bilmeyenler için sezon iki idi değil mi emmi?
Evet, sezon ikimizin evet bir yedi ile oynadığımız harita.
Geçen sezonun haritası. Evet. Hey gidi günler.
Ah, hem özlemişim ya evimi böyle görünce. Ah ah.
Aynen ya. Bayağı güzel yapmıştık ya. Baksana emmi. Yollar mollar.
Her, her şeyimiz vardı emmi.
Aynen. Bir aksesuar kısmına yavaş yavaş şey, bir dizayn kısmına geliyorduk işte, yolları güzelleştirme falan filan, ağaç maç kökleri koy. Yol yapmıştım ben buradan ta spawn'a kadar. Hey gidi.
Evet.
Tam başlıyorduk aslında, tam kıvama geliyordu ama maalesef harita çöktü. bir sekizde girilmiyordu. Ama bir sekiz üçte oluyor şu an emmi. Şu an bir sekiz üç serveriyle açtım. Ve çalışıyor. İlginç bir şey. Evet, bu ara bu, <laughs> bu ara burası ne?
İyi. Hı.
Yani bunu niye yaptık? Bura, bugün sizlerle beraber otuz üç bin çakma otuz beş bin abone special'ını yapmaktayız arkadaşlar. <laughs>
Evet, otuz üç bin üç yüz otuz üç.
otuz üç bin üç yüz otuz üç.
Special, special olsun dedik. Özel bir şey olsun dedik. Özel bir şey de bizim ikinci, ikinci sezon haritamızı verelim dedik.
Haritamız.
Çünkü o kadar insan istedi.
Aynen.
Yani herkes yazıp durdu abi verseniz falan filan. Biz de bunu verelim dedik.
Aynen öyle. Bayağı istek geldi.
Burada zaten daha çok yaptık şimdikisinden.
Aynen. Burada bayağı bir çalışmıştık ya. Burada aktif olarak da bölüm al-, al-, ağzına çarpma, kafasını kırayım deme.
Yaptık ama yani her şey, her şeyi bitiremedik.
Adam ol. <laughs> Aynen öyle ya.
Her şeyi bitiremedik. Yani siz alıp bu haritada devam çalışabilirsiniz.
Aynen öyle yani bu haritayı tamamen
Yani benim, benim evimi sizin eviniz olarak kullanabilir. Sonra burada zaten sonra gezeceğiz. Her şeyi var. Hazır. Tertemiz.
aynen öyle. Kısa bir tur da yaparız. Siz yani bilme, çünkü emmi şimdi tek başına ararsan yandırlar hani. <laughs> Belki bir şey bulamazlar falan filan, yardım amacıyla.
Evet. Mesela altın farm nerede? Onu ara, ara bul şimdi.
Aynen öyle. Evet. Yani açıklama kısmında emiler, indiğiniz zaman hemen videonun altında açıklama kısmına tıkladığınız zaman orada bir tane Dropbox'umun linki olacak. Oradan haritayı indirebilirsiniz. E, zip, zip olarak attım içine.
Ama bayağı bir büyük. üç yüz dört yüz megabayt emmi. Yani boru değil harita.
Evet, sonra Minecraft save dosyasına koymanız lazım.
<laughs> Aynen öyle. Minecraft save dosyasına koymanız lazım. Ondan sonra single player'dan çalıştırabilirsiniz bu haritayı.
Evet.
Evet emmi, gelelim teşekkür kısmına. Yani otuz üç bin aboneye ulaştık ama kimin yardımıyla ulaştık? Tabii ki biz videoyu çekiyoruz ama arkadaşlarımız, emilerimiz olmasa, fanların en, en iyi fanları, e, bu yerlere kadar gelmeyiz. Ondan dolayı buradan herkese özel teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Destek verenlere, vermeyenlere, sadece izleyenlere, izleyip like atanlara, herkesin gönlümüzde farklı yerleri var. Herkesin popisi kendisine değil.
Evet.
<laughs> Sizin popiniz bizim popimiz.
Bir çiçek hedi- hediyemiz olsun.
<laughs> Aynen öyle. Arkadaşlar yine tekrardan hepinize çok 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 teşekkür ediyoruz. U-kab Gaming belki sizsiz olabilirdi ama sizlerle bu yerlere kadar geldi. Yani bu otuz üç bin abone, ne bileyim yani belki bir adam, bir arkadaş okuldaki arkadaşlarına anlattı, on tane abone getirdi bize. Öyle tonlarca insan var yani. Adamlar ailecek izleyenler bile var. <laughs> Ailecek izleyenler bile var yani. Adam annesine göstermiş.
Evet, ben de okudum öyle şeyler.
Velhasıl arkadaşlar çok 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 teşekkür ediyoruz. Like atmaya yine eskisi gibi de önem gösterelim. Beğeni atmaya önem gösterelim. Şimdi bu haritayı veriyoruz ama benim bir ricam var emmi. Arkadaşlar Minecraft.
Biz de, bir de biz şu an yani game mode'da gezineceğiz. Ondan yanlış anlamasın insanlar.
Ha evet tabii canım. Zaten bu haritanın artık şey bize bizde önemi yok.
Yani bitti.
Hani tabii kenarda duruyor harita ama hani burada biz dolaşıyoruz kreatifte, bir sıkıntısı yok. Sizin için daha iyi olur. Yoksa hani yarım saatte bitiririz burayı. Evet değil mi? Son olarak ben ne diyecektim? Ne diyordum? Ha, bir ricam olacaktı. Bir ricam arkadaşlar, Minecraft iyi bir oyun ama sadece Minecraft'te takılmamak lazım. Çektiğimiz diğer serilere de bir şans verip göz atarsanız, beğendiğiniz zaman da videolara bir like, beğeni fişeklerseniz çok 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 memnun oluruz. Ee, dislike atanlar için de dislike atıyorsanız neyi beğenmediğinizi yazarsanız bizim için daha iyi olur. Bir tane arkadaş var emmi. Onu ben Emmycraft bölümünde de söylemiştim. Adam niye dislike attığını yazdı. Ben de bayağı bir sevindim. Adam, adam dedi on, on kelimeden birisi em, ağzına çaktığım için olduğu için <laughs> dislike attım. Belli ki yeni gelen seyircilerden, ben de okey dedim yani. Öyle, öyle dislike atacaksa atsın yani. Sıkıntı yok. Kritiği açığız değil mi?
Tabii yani hat- hatalarımızı görelim.
Aynen öyle hani. Ama tabii ki ağız çakma olayı farklı. Velhasıl benim isteğim buydu.
İyi o zaman hemen. Tamam. Bence başlayalım hemen.
Aynen, çok vakit harcamadan.
Dü- dünyamız büyük. Hemen ilk yaptığımız şeylerden başlayalım bence. Şu demir golem farmından.
Aynen, demir fabrikası buradan böyle hey gidey.
Burada Demirler, bol bol demir var yani. İstediğin kadar demir var. Arkada hemen ayrılıyor.
Aynen, yani ister kreatifte oynayın ister survival'da oynayın. Burada da kopyalama makinemiz var.
Evet, bunu bir çözemedik.
Yani görüyorsunuz Silk Touch piş to piş. <laughs> Tövbe yarabbi. <laughs> Silk Touch pick. Dilim dönmedi. Bu Halil ile yaptığımız kopya makine, üretme makinesi ya. Bu buraya koyuyorsunuz eşyaları. <laughs> Bakın böyle oluyor sonra. Vallahi ya bu acayip bir şey mi ya?
Valla bir, bir, bir çözemedik neden olduğunu.
Bu buluş. Aynen ya, çözülmedi bu. Chunk'tan dolayı dev o değil. Hiçbir, hiçbir neden yok yani bunun kopyalaması.
Ama yani kullanmadık. Hep buraya koyduk yani çıkardığımız şeyleri.
Hı hı. Yani buraya bir eşya koyun. dokuz tane olsun, on tane olsun. Demir Golem Farmı bu.
İyi.
Çok detaylı anlatmayacağız değil mi Emir?
Ondan sonra yok, gerek yok yani.
Daha fazla göstermek. İsteyen zaten görecek.
Zaten artık arkadaşlar kendi gezecek ama ben, bize hemen hızlıca nerede ne olduğunu söyleyelim.
Aynen. Burası benim evim. Çalışıyordum, devam ediyordum falan filan.
Evet, Mozem'in evi daha, daha bitmemişti.
Yerin altı.
Her zaman gibi kocaman.
Benim evim hiç bitmiyor ki. Aynen. Ah emmi, içlerine neler yapmayı planlıyordum da işte. Şeytan emmi, şeytan hep başka şeylere yönlendiriyor.
Ha, buraya Creeper patlamış artık. Birisi gelir düzeltere, düzeltir senin için.
Öyle mi? Nerede patlamış? Evimde mi?
Giriş nerede?
Hadi be.
Burada burada.
Ha evet, patlatmıştı doğru. Ben nasıl patladı bilmiyorum da. Evet.
Sonra hemen devam edelim.
Ne vardı başka? Senin evin var burada emmi.
Burada benim güzel evim var emmi.
Tamam ağzına çaldım, yürü git hadi. <laughs>
Köpeklerim var. Kangal köpeklerim var. Pa- pastam bile var emmi.
Aa, onlar artık
Pastam bile var yani.
ö- köpekleri öldürelim emmi. Evde köpek caiz değil biliyorsun yani. Şimdi olmadı, sana yakıştıramadım.
Bunlar, bunlar, bunlar kangal olunca değişiyor mu?
<laughs> Hayırdır onlar kedi mi ne? <laughs> Onlar hayırdır.
Bunlar de- değişik bir şey.
Değişik köpek değil yani, kangal farklı bir şey oluyor.
Abi.
Ee, evet. <laughs> Ondan sonra ne var burada? Burası depo kısmımız, zaten biliyorsunuz, görmüşsünüzdür. Yani en son bölümlerde yapmıştık zaten burayı.
Evet, bu bayağı bir sağlam depo sistemi. Her şey otomatik. Bu ortadan gidiyor. Bu san bu sandığın içine atıyorsun.
Eşyalar çıkıyor evet.
Sonra ortadan ayrı e, her sandığa gidiyor. Yani yer, yerine doğru gidiyor.
Aynen öyle. Görsellik olarak da böyle camdan bir tane asansör yaptık. Eşya asansörü. En aşağıdan da cadı e, dropları geliyor. Buradan aşağı inip giderseniz zaten görebilirsiniz sistemi falan filan. E, gezinirken hani görmek istiyorsanız game...
Ha, çiçekler geliyor.
Ah. Game Mode üç moduyla gezerseniz arkadaşlar şöyle olur. Onu da bilmeyenler için göstereyim hemen. Şöyle bakın. Hiç kırmadan aşağı doğru girebilirsiniz. Gezinebilirsiniz her yere.
Evet. Biz de böyle gezelim mi?
Aynen öyle, gezinelim. Ee, burada ticaret alanı var zaten biliyorsunuz, bilmeyenler için yine burada otomatikman
Evet, burada bayağı bir sanırım şey toplamıştık.
Ticaret edebiliyoruz.
Ha, Emer, Emerald da var emmi, baksana. üç sekten fazla şu sandıkta.
Neredeydi? Seni göremem ki. Ben Game Mode, Game Mode bire gideyim. <laughs> Olmuyor. Heh.
Burada burada.
He. Oo evet, görüyorsunuz bayağı.
Burada toplamıştık bütün şeyleri. Ama harcayamadık.
Nasip olmadı emmi. Boşver. Bu benim köylüm. Adını Cabbar koydum sizin için. Hadi. <laughs> Cabbar'ımız var. Burada silo sistemimiz var. Ee, silo sisteme burada
Evet, şeker kamışları toplamak için.
aynen şeker kamışı buradan da geçiyor. Su kemerinden. Üçlü şeker kamışı kulelerimiz var. Hey gideyim mi? Ne uğraşmıştık bunlar için ya.
Bunlar kapalı ama sanırım şu an.
Hmm, evet kapattık. Şunda da bir cam kırıktı sanırım. Yok şey. Aa, birinde pistonlar değişmiş değil mi?
Bilemiyorum. Bir yerde değişmişti. Kopyalanmış mıydı? Öyle bir şey oldu.
Aynen, bir yerde bir piston kopyalanmıştı ama ben düzeltmiş de olabilirim.
Bak burada yuka- yukarıda mı mesela pistonlar yan yana. Bir tane blok eksik.
Hmm, aynen.
Kayboldu yani.
Onu artık onu artık arkadaşlar diğer şeylere, farmlara bakıp siz düzeltebilirsiniz.
Hatadan dolayı. Sonra burada kar farm var emmi.
Kar derken buz mu emmi? Ha sen, ben de buza gittin sandım.
Yukarı, ben aşağıdayım.
Evet.
Burada güzelce küçük bir iglu.
Aynen, iglo var. Otomatik kar toplama.
Yani her şeyimiz var emmi.
Yok yok ya. Burada küçük bir tane balıkçı kulübemiz.
Bak şu kulübemiz var. Cadı farmımız var.
Aynen. Cadı farmımız. Hey gideyim.
Ha, Iron Golem duruyormuş aşağıda. İyi.
Güzel.
Sonra dem, e, buz farmımız var.
Emmi burada benim şeyi unuttuk emmi.
Girişi mi diyorsun?
Abi bilmeyenler için hemen gösterelim girişi. Burada özel giriş var arkadaşlar. İniyoruz böyle. <laughs>
<laughs> Artık inip bakın ne varmış.
Aynen.
Sonra slime farm eşyalar var mı? Slime droplar. Sümükler.
Aynen geldim.
Bayağı kaç sandık olmuş.
Balçık sümük valla.
Of. Allah bir, iki, üç, dört, beş, altı, hem altıncı sandık da oluyor değil mi?
Oha be.
Hopper'lerle beraber.
Yuh lan.
Maşallah bayağı doldurmuş.
<laughs> Ne sümük bu ya. Aşağıda gittiğimiz zaman, aşağı gittiğimiz zaman gitmemize gerek var mıydı aslında düşünüyorum. Çok gitmeye gerek yoktu aslında. Burada balçık farm var. Golemler öldü dedin değil mi emmi sen?
Evet, demin bir geleyim dedim.
Hı hı. Ama ne güzel çalışıyor baksana ya balçık.
Bak, buraya golemleri koyarsanız bununla devam eder.
Aynen öyle. Golemleri koyuyorsunuz buraya. Ondan sonra çalışmaya devam ediyor.
Ama sanırım yeterli sümük var zaten.
Aynen yani. <laughs> Ömürlük sümür.
Orada orada bir şey yok emmi.
Sümük. Aynen. Yok bir şey.
Burada da Burada bayağı taşlar var.
Çalışma alanımız vardı burada. Hey be emmi, ne çalışmışız be. Bayağı, burada bayağı coşarak çalışıyorduk ya. Bayağı vakit harcıyorduk.
Evet bayağı sağlam da ya. Şurada zombi farm var.
Artık şimdiki Emmycraft'ta da öyle çalışmamız lazım değil mi artık? Eski moda dönüşelim, dönelim yine. Evet, zombi farm var.
İyi olur hem aslında.
Aslında da, diyorsun da işte emmi. Ah ah. Sen eskisi gibi çalışmıyorsun emmi. Ne yapmak lazım? Paslandın emmi. Ben bu kadar yaşlanılır mı insan? Ben buraya dağ yapıyordum bir de suni.
İyi. Nereye gidelim? Nether'e mi gidelim?
Buz farmını gösterdi, gösterdim mi? Ben gittim biraz da.
Ha.
Burada da otomatik buz üretimi var.
Hemen.
Bildiğiniz birkaç su resource bloğundan tonlarca buz üretiliyor.
Evet.
Bunu da zaten
Silk Touch'a gelip topluyorsun sonra.
aynen öyle. Yani yakınlarda buz biyomları olmayanlar için çok yetkili bir şey. <laughs> Batuhan dediği gibi yetkili bir e, fabrikamız. <laughs>
Burada e, Noah'nın evi var.
Hı, evet doğru. Noah'nın evi de burada.
Ay demir golem düştü mi? Çalışıyormuş.
Demir golem düştü.
Demir farmda.
He tamam, ben de dedim Allah Allah, Noah'nın evinde demir golem düştü falan.
Ben Nether'e gidecektim de.
Hadi gidelim emmi, Nether'e gidelim. Zaten burada bir şey kalmadı.
Burada sana bir şey kalmadı.
Aynen.
Evet düşünüyorum şu an.
Yani ben de hatırlamıyorum emmi.
Hmm. Başka bir şey yok sanırım.
Tavuk farmın var orada. Onu gördüm şu an.
Zaten sonra yine geldi emmi. Burada birkaç da senin bıraktığın özel şeyler vardı.
Evet doğru. Evet, nedir? Girişimiz, merkezimiz. Orada mazlumların evine, buradan Noah'nın evine falan filan, Ali'lerin evlerine.
Evet doğru ya. Sonra arkada Dante Graphics'in evi vardı.
Evet aynen.
Bir de bir yerde de valinin evi vardı. Nerede hatırlamıyorum.
Vallahi ben de haritayı unuttum gibi mi? Şuradan bir yol yapayım. Portala girmeden diğer şeye gidebilmek için.
Ha doğru. Bu, bu spawn muydu?
Git. Bu spawn, diğeri de şey.
Ha tamam.
End sanırım.
Önce spawn'a gidelim bence. En çünkü bizim, büyük ihtimal bizim eve götürecek.
Aynen, zaten End'e mi hani oraya gitmeye de gerek yok zaten diye düşün. Aa, tamam, End farm vardı, unuttum.
Ent, ente yaptık emmi bir şeyler.
Evet emmi, en önemli, en önemli, tüm emmiler için çok önemli bir yer emmi burası.
Tabii emmi yani buraya artık insanlar girebiliyor yani.
Evet emmi.
Hak, hak kazanıyorlar emmi şimdi.
Yani işte asıl bu haritanın mevzusu yani burada arkadaşlar, hani siz emmisiniz tamam ama hani emin dereceleri var. Şimdi burada yarım emmi olacaksınız yani böyle. Sonradan olma emmi.
Dört, dört, dörtte birden yarıma çıkıyorsunuz.
Evet, dörtte birden yarıma çıkıyorsunuz yani.
Eğer, eğer bunun altında şu düğmeye basılırsa.
Aynen, sen emmi bir hemen
Dem- demonstration. Evet.
Aynen bir gösterelim.
Evet.
Evet emmi bak sen bile şimdi nurun arttı gibi emmi. Çok parlıyorsun birden. Neden?
Ama işte o sabunlar eksik emmi şu.
Ha doğru.
Güllü sabun var. Hacı Şakir Lale sabun var.
Tabii ben up. O doğru ya doğru.
Kireç. Bunlar, bun, he, onlar da gelseydi parlardık da ama şu an.
Tabii emmi ben upgrade yapmıştım buraya ya doğru ya. Ben burayı güncellemiştim unuttum.
Burada elbiseler falan var yani buraya gelmişken arkadaşlarınızla gelmeniz lazım.
Aynen öyle arkadaşlarınızla server açıp girebilirsiniz. <laughs> Evet arkadaşlar siz de artık vaftiz olabilirsiniz. O kadar ağlanıp duruyordunuz. Vaftiz biz de olmak istiyoruz falan filan. Biz de emmi olmak istiyoruz diye. <laughs> Sonunda olabilirsiniz.
Evet.
Burada bir tane senin Ender istasyonlarından birisi. Ender istasyonu. Sinemamız var karşıda. Burada bir tane mobumuz vardı. Hala duruyor mu? Bakalım mı hemen kısadan?
Yok durmuyor mu? Ha duruyormuş.
Victorious Elise duruyor.
Ama evet duruyormuş. Ben görmedim. Burada da şey duruyor mu?
Elise'miz duruyor.
Cadı duruyor mu? Ha cadı da duruyormuş.
Ama iskelet gitti. Evet cadı gitmişti. Kara Fatma. <laughs> Ah be.
Evet.
Canlı yayınlarda uğraştığımız sinemalarımız.
Sinemada bayağı çalıştık da o kadar proje, o kadar şey yapacaktık hem bir bitiremedik.
Sinemamız. Aynen öyle ya. Ne yapalım emmi ya? bir sekiz tam da geleceği vakit tuttu ağzına çakayım. Bir de çalışmadı. Hatalı matalı çıkardılar.
Sonra mi serverin böyle ne diyeyim
Eğlence kısmı emmi. Eğlence, ilk eğlence mekanı.
eğlence veya en önemli merkezlerinden biri mi burası yani?
Öyle değil mi? İlk eğlence şeyimiz buydu yani.
Yani buraya gelmişken bir tur atalım mı şimdi arkadaşlar için?
Spleef. Hadi atalım emmi. Aldım ben küreğimi.
Tamam, game mode'dan çık.
Ama tezlim, temizlemek arkadaşlara kalır. <laughs>
Ya, hemen yaparız. Sonra.
Hmm, benim yemeğim yok. Benim hızlı koşamayacağım artık. Yapacak bir şey yok.
Bir şarkı koyayım ben mi senin için?
Koy emmi. En Müslüm Gürses falan. <laughs> Bir ayrılık şarkısın sen. <laughs> Haritadan ayrılıyoruz ya.
Hadi mi? Hazır mısın?
Hazırım emmi.
üç, iki, bir başla. <laughs> Çoktandır yapmadım spleef ha. Bayağı oldu lan spleef yapmaya. Düşününce şimdi.
Hey gidi hey emmi artık. Bir sesler geliyor.
Şarkı açtım işte.
He. O nasıl bir şarkı emmi? Sanki skeletonlar düşüyor.
Hadi çirp kırmızı.
Ağzına çakayım.
Evet.
Koşamıyorum ya dedim hemen oradan geçeyim. <laughs> He, şimdi geliyor hafiften. Vay be evet Halleminiz yenen kişi Hallem'i tebrik ediyoruz buradan.
Güzel ya.
Alkış, alkış, şak şak şak.
Bunu aynısını yapmaya deneyecektim emmi. Yani daha başlamıştım. Aynısını değil de biraz daha değiştiğini. Belki biraz daha biraz daha büyüğünü.
Daha büyüğünü mü?
Bakalım yapabilirsem yine yaparız. Güzel. Güzel olur yani.
Aynen aynen, güzel olur emmi.
Bayağı bir kişiyle oynayınca daha da zevkli oluyor.
Yani biz burada kaç kişiyle oynuyorduk emmi? Bünyamin ee, dört kişi mi oynadık, doğru.
Dört kişiyle oynadık işte en fazla. Dört veya beş de olabilir belki. İyi. Devam edelim hemen.
Aynen öyle, devam edelim. Küreği bırakmayı unutma emmi.
Ha, doğru. Lazım olacak. Kurallar burada. Okumayı unutmayın.
<laughs> Aynen öyle. Oo evet emmi. Burada arkadaşlar. Aa, ne oldu lan buraya? Ha, hmm, burada evet. Burada arkadaşlar asıl hani en nadide yapıt. En yani Minecraft'ta yapılmış en iyi yapıtlardan birisi.
Vay be. Bu kadar modernken mi? Belli olmuyor yani.
İçinden yüzüyorsun değil mi? İçine girip çıkabiliyorsun bir anda. Evet, Mazlum kardeşimizin muazzam yapıtlarından birisidir. <laughs> Burası da benim koleksiyonum. Devam edecektik de bir türlü devam edemedik.
Evet.
Baksana emmi.
Kocaman Kolezyum.
Hey, hey.
Kocaman emmi? Bayağı büyük ya. Normal değil.
Düşün emmi.
Ama bu sefer değişik bir arena var.
Aynen emmi. Baksana emmi ya. Hepsini survival'da emmi. Burayı düzle, blokları topla, yap, yapıştır. Hesapla.
Biliyorum emmi. Biliyorum.
Hey gide.
Sağlamdı.
Ama işte bitiremedik, yapamadık. Azmi kaybettik.
Nasip değilmiş emmi.
Nasip değilmiş emmi artık. Başka artık bizim Minecraft'ta Aliler yapıyor biraz küçüğünü. Onunla yetineceğiz.
İyi. Ende mi gidelim? Burada da bir şey kalmadı sanırım.
Evet değil mi? Bir de şunu söyleyebiliriz. Yani siz burada spawn edeceksiniz büyük bir ihtimalle.
Ha doğru.
Burada ev şu tarafa doğru görüyorsunuz. Şuradan gittiğiniz zaman, yolu takip ettiğiniz zaman bizim evimiz orada.
Evet.
Burası da mi Vaftiz Şelalesi bu ara. Unutma. Mübarek zemzem suyu ile mix et yani. Ha. <laughs> Karışmış. Evet, o zaman son kısma geliyoruz değil mi sanırım? Son kısımlara doğru yaklaşıyoruz emmiler. Evet emmi, buradan geçelim. Aa dur emmi. Şimdi e- evet evet.
Ha aslında yukarıya çıkabiliriz. Ben ben geçeyim de bir geri geleyim.
Ağzına çakayım. Ben de şimdi ende gidecek, gittiğimiz zaman geri döneceğimiz için. Hemen burayı gösterelim.
Evet arkadaşlar, burası da Bedrock'u delme taktiğiyle biliyorsunuz gör-, göstermiştik. Merak edenler iki tane video var, onları bulursa bir tanesi Bedrock delme diye, bir tanesi de bölümde buraya çıkıyoruz. Bedrock'u deldik. Delmediğimiz, de, yani delemediğimiz bir şey bırakmadık değil mi? Her şeyi deldik delim yani.
Evet. Bedrock'ta kimmiş la yazmıştı. İyi hatırlıyorum.
Ee, e, <laughs> Doğru.
<laughs>
Burada evet.
Evet, burada altın farmımız var.
Aynen öyle. Çok güzel sistem yapmıştık be mi burada.
Burada bayağı bir altın var hemen sağ, sağda sandıkta. Şeyi topluyor. Minecart daha çalışıyor koçum benim.
Hey gidey. Evet, Minecraft otomatikman topluyor. Bayağı güzeldi ya Emi. Burayı bayağı bir ula- şey yapmıştık. Burada da işte güzel bir sistem var. Hunye eşyaları bırakıyor, ondan sonra devam ediyor. Ondan önce gitmiyor.
Evet.
Buraya da bir tane kaktüsten bir sur çekecektik. Slime'lar ölmesi için, rahatsız etmemesi için. Ama yapma, yapamadık. Son olarak
Ben nedeni ne vardı sen mi? Hatırlamıyorum şimdi.
yo yo emi nedeni yoktu, yapamadık yani. Yoksa yapmayı düşünüyorduk. Evet, burada da gast ayırtma.
Özel Ghast Catcher.
Evet. Gast yakalayıcımız. Hey gidey be.
Evet, burada malzemenin bulduğu bir sistemle gazlar spawn oluyor, trapped oluyor, çıkamıyor, alıyorlar.
Aynen.
Sonra biz geliyoruz, onları dövüyoruz.
Yani bununla aslında bayağı bir şey yapacaktım ben emmi de. Ama nasip olmadı tabii daha. Artık bu sistemi yani sistemleri gerçi açıklamaya gerek yok emmi. Sistemleri hani arkadaşlar merak ediyorsa Emmycraft serilerini izleseler ikinci sezonu zaten hepsini öğrenirler. Vakti olan izle, izle, izliyor zaten emmi. Sürekli izlenmeler artıyor onlarda da. <laughs> Yükseldikçe yükseliyorlar.
Yani bayağı bir şey yaptık ama bayağı bir şey öğrenebilirler arkadaşlar.
Aynen. Evet, o zaman son olarak da emmi End'e bir gidelim. Ondan sonra otuz üç bin üç yüz otuz üç abone special ile bitirelim. Şimdiden haritayı indirecek olan arkadaşlara bol bol eğlenceler diliyoruz.
Evet, haritada şimdiden biraz söyleyeyim, gizli şeyler olacak.
Evet. Bir görevimiz olacaktı değil mi emmi?
Allah, takılı kaldım. Tamam. Aslında hem arkada bir şey vardı. Gittin mi?
Ha, biliyorum ne olduğunu emmi. Bir tane kütüphane vardı değil mi? Orada e, zombi ayırtma sistemi yapmıştık. İnsan, zombi insan dönüştürme me- <laughs> merkezi doğru.
Zombi. Evet.
Artık onda arkadaşlar bulur emmi ya. Zaten emmi Emmycraft'ı izleyen çok insan var. Yani bizim abonelerin çoğu izliyor. Yarısı izliyordur belki. Ee, yani onlar zaten biliyordur büyük bir ihtimalle. Bilmeyenler de zaten biraz gezinirse bulur.
Evet, burada da bizim Enderman X P farmı.
Ender Pearl ve Enderman.
Artık hem Ender Pearl'ler girmiyor içine, doldu.
Evet. Bir on on beş sandık dolu yani. Kitaplar falan her şey var.
Aynen öyle ya. Baksana ya. Hey gidey, ne uğraşmıştık burada ya. Bayağı güzel duruyor. Tonla kitap var. Dı. Harcamadan önce.
Yine doğru ya. üç tane silk taş var, yeter.
Aynen değil mi? Bayağı bir kitap var. Farmı da göstermeye gerek yok. Yukarıya çıkarsınız zaten sistemi tamamen görebilirsiniz. Öyle değil mi? Burada sandıklara bakınca arkadaşlar tonla Ender Pearl. Hey gidey.
Ben geri uçuyorum hemen. Yukarı doğru.
Ben de mi geleyim? Hay be. Duygulandım emmi.
Burada da obsidian toplamak için beacon koymuştum.
Hadi ya, ne zaman koydun sen? Ha. <laughs> Hopsi.
Yani bayağı önce obsidian topluyordum burada.
Kuleleri bitiriyorduk tabii emmi. Geri gidiyor mu emmi? Zıpladın mı?
Yok, daha zıplamadım şey değil.
Buraya daha gidiş geliş gelme böyle bir şeyler yapacaktık.
Daha çok yapacak değil mi?
Çok şey vardı be.
Artık üçüncü sezondaki map'e nasip olacak.
Aynen öyle. Üçüncü sezonda zaten o harita,
Ha, ben yatağımda geri geldim.
ben de öyle. O haritayı zaten hani birkaç sene gidecek büyük bir ihtimalle, eğer böyle bir ciddi bir değişiklik olmazsa Minecraft'te. Ondan dolayı o harita bayağı bir sağlam olacak inşallah.
Evet.
Evet, o zaman arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Burada da son olaraktan haritayı indiren Emiler baksın diye yazmıştım. Burada özel bir tane teşekkürler adlı bir tane kitabım var. Oraya birkaç bir şey yazdım. Benim eşyaları koydum. Zıngıldatör, yatağın, Muazzam savaş baltası, Abbas, Rocket.
Ben de mi ben şimdi ben de mi arkadaşlar özel görev vereceğim. Şu elimdekini görüyor musun emmi?
Evet, ben eşya veriyorum, sen görev veriyorsun emmi. <laughs>
Ben görev veririm tabii. Elimdekini görüyor musun emmi?
Ha, görüyorum emmi.
Şimdi bunun bir yeri yoktu şimdiye kadar. Yani yeri de ol, yeri de olmayacak.
Yerini siz bulun. <laughs>
Ama görevim bunu bir yere saklayacağım. Dünyada bir yere saklayacağım.
Ama dünya dediğim emmi hani çalıştığımız yerlere.
Ha, evet evet öyle ormanın içine saklamam.
Hani öyle üç bin blok git falan <laughs> oraya koyuyor.
Yok yok öyle bir şey olmaz yani. Bir binanın içinde olur büyük ihtimal. Bunu saklayacağım. Bir tane sandığın içine büyük ihtimal. Yanına da güzelce ne diamondlarını koyarız. Bir şeylerini koyarız. İlk bulan yorumlara yazsın.
Aynen, resim koysun falan. <laughs> Emmi ilk, ilk buldum diye tabi dürüst olurlarsa daha iyi olur emmi.
Ya düşüneyim.
Yoksa hani hemen yazar ben buldum diye falan filan.
Evet. Böyle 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 gözüküyor.
Emmi ne yaptın? He, görünüşünü mü <laughs> arkadaşlar görsün diye.
Evet.
Game mode olduğum için kırabiliyorum. Yoksa teleport ederdi.
Aynen öyle. Hallem'in görevini aldınız arkadaşlar.
Evet, yumurtayı saklayacağım.
Ejderha yumurtasını bulacaksınız.
Bakalım kim bulacak.
Haydi bakalım. <laughs> Kolay gelsin size arkadaşlar. Ben de eşyalarımı koydum zaten. Benim görevim yok size. <laughs> Ancak kalan eşyalarımı verebiliyorum. Benim sadece isteğim vardı emmi. İşte o da diğer serileri de arkadaşların e, bir göz atması. Sadece Minecraft'te takılıp kalmayıp diğer oyunları da e, gözlerini açmaları ve Facebook sayfamıza abone olmalarını arkadaşlar. üç bin yani emmi, YouTube'da otuz üç bin, otuz beş bin oluyoruz. Facebook'ta daha üç bine yeni geldik. <laughs> Oraya da böyle bir on on beş bin olsa iyi olur. Facebook'u olan oraya, e, takip etsin, abone olsun. Çünkü orada da zaten emmi sürekli bir şeyler yapıyoruz. Canlı yayın varsa söylüyoruz. E, birkaç yorum yapıyoruz. Ne bileyim yani etkinlik olunca oraya yazıyoruz. Çoğunlukla Facebook'a yazıyoruz yani. Orayı da takip ederseler iyi olur. Evet.
Evet.
O zaman otuz üç bin, otuz üç yok üç bin üç yüz otuz üç <laughs> abone special'ın sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Umarım hediyemiz, eee, sizi tatmin etmiştir. Demiştim zaten emmi ben hani sizin bildiğiniz bir şey, eee, verdiğimiz zaman çok sevineceğiniz falan filan. Çoğu arkadaş facecam sandı ama öyle değil.
Hı.
<laughs> O çok çok özel bir şey. O öyle otuz üç binlere sığmaz.
Evet.
Gerçi bu da çok sığmazdı da ama çok istediğiniz için sizin bir gönlünüzü yapalım istedik. Evet değil mi? Senin demek istediğin bir şey var mı? Ben artık diyecek bir şeyim kalmadı.
Benim de bir şey kalmadı değil mi artık?
Evet o zaman arkadaşlar. Bir dahaki hedefim mi yüz bin abone special mı? Yoksa elli bin mi?
O bir elli binden başlayalım. Ondan sonra yüz bine çıkarız.
Aynen öyle artık. Bir dahaki special elli bin. elli bin artık bir şeyler düşüneceğiz. Bir dahaki abone special'ında görüşme dileğiyle diyoruz. Ve hepinize hayırlı günler diliyoruz. U K A B Gaming'den selamlarla görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Ve bol şans.